Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan'ın da gazilere bir mesajı vardı. Başkan Zolan, şehit ve gazilerin en güç koşullar altında canlarını ortaya koymaktan çekinmediğini ve Türk milletinin her zaman onur kaynağı olduklarını söyledi.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan 19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle bir mesaj yayınlayarak ebediyete intikal etmiş tüm gazileri rahmetle, hayatta kalan gazileri de minnet ve şükranla andığını belirtti. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921'de gazilik unvanıyla onurlandırıldığını ifade eden Başkan Zolan, Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasının ardından 19 Eylül 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilerek her yıl 19 Eylül Gaziler Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Türk milleti olarak bugün de vatanı ve milleti uğrunda savaşıp şehit düşen, gazi olup memleketine geri döndükten sonra ebediyete intikal eden gazilerimizi saygıyla yad etmeli, önlerinde saygıyla eğilmeli ve onları bu özel gününde unutmamalıyız. Yurdumuz topraklarını korumak ve savunmak için üstün bir cesaret ve feragat örneği göstererek en güç koşullar altında canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen şehit ve gazilerimiz her zaman onur kaynağımız olmuştur. Bu duygu ve düşüncelerine başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal etmiş olan gazilerimizi rahmetle, hayatta olan gazilerimizi de minnet ve şükranla anıyorum. Değerli ailelerine saygılarımı sunuyorum dedi. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan kısa süre önce Denizli Muharip Gaziler Derneği ile Türkiye'nin çeşitli illerinden ve derneğin genel merkezinden birçok gaziyi eşleriyle birlikte Denizli'de ağırlamıştı.